Minik Kampüs kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir şey göstereceğim.
Ne göstereceksin Zeynep? Çok merak ediyorum.
Gelin size göstereyim.
Ne gösterecek acaba Zeynep? Karların içerisinde yürüyorsun. Çok merak ediyorum. Evet. Zeynep'i takip ediyoruz. Ne göstereceksin Zeynep? Ne var burada?
Çiğdem.
Çiğdem mi?
Evet, çok az bulunur.
Çiğdem. Aa, bunlar çiğdem çiçeği mi?
Evet.
Ben bunları hep merak etmişimdir Zeynep. Evet, çok güzeller. Çiğdem bitkisi.
Çok sık bulunmazlar.
Evet, çok sık bulunmazlar bunlar. Nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Yani bunlar ülkemizde sayıca çok az.
Evet.
Biz onlardan burada bir sürü görüyoruz Zeynep.
Evet. Ama nesli tükenmek üzere.
Bunlar evet, nesli tükenmek üzere. O yüzden bunları koparmayacağız.
Koparmayacağız.
Bunların normalde Zeynep'ciğim kökleri, evet, kökleri böyle küçük soğan gibidir.
Yeniyor. Evet, minik şöyle.
Biz küçükken hep böyle çiğdemleri toplar yerdik ama şimdi öğrendik ki bunların nesli <laughs> evet, yani son çiğdemler bunlar.
Minik. Nesli tükenmek üzere. Evet.
Bunları korursak
Korursak çevremizde tükenmez.
tükenmezler, daha da çoğalırlar.
Evet.
Harikasın Zeynep, çak o zaman bir beşlik. Dörtlük oldu bu, beşlik olsun. Evet. Bakalım hadi çiğdem, başka çiğdemler görebilecek miyiz? Burada bak 3 tanesi bir arada, gördün mü?
3 tane.
Evet.
3 tanesi bir arada.
Harika. İlkbaharın habercisi. Kış bitince karlardan sonra karlar erirken bu çiğdemler çıkıyor.
Evet. Evet. Arkadaşlar bizi izlemeye devam edin. Çiğdem görürseniz sakın sakın ha koparmayın. Görüşürüz.